Evet, şu an <clears throat> sizlerle 3. sezondayız ve 3. sezonun 1. bölümdeyiz. Oğlum özlemişim ya 3. sezonu. Evet. Şimdi asıl konu. Evet, herkese merhabalar. Bugün 3. sezon 1. bölümündesiniz. Ve bugün maalesef ki ama maalesef artık ajanlar olmayacak. Çünkü ajanlar öldü. Yani artık bu dünyada şeytanlar istediği kadar adam öldürecek. Ama bilmem belki şeytanlar bilmedik kadar ortaya çıkar, bilinmedik şekilde ortaya çıkar bilmiyorum. Ama şeytanlar maalesef yok, hepsi öldü şu an. Yani bu diyarda yok, öldüler. Yani şu an maalesef ki şeytan bir adam öldürmek zorunda. Ve şeytan bir adamı öldürmeyi zorlayacak. Siz de bunu izleyeceksiniz. O zaman kaçırmadan videoya abone ve like atın. Şimdi bölüme geçelim. 1, 2, 3 bölüme geçelim. İmdat, imdat, imdat. Ay. Birisi benim arkamdan koştu ve beni yakalamaya çalışıyordu arkadaşlar. Evet, şu an ay, burada köpek de var. Evet. Birisi beni yakalamaya çalışıyordu arkadaşlar. Ben arkadaşlar bakkaldaydım. Bakkalda bir an önüme kırmızı gözlü birisi çıktı. Evet arkadaşlar, bu şeytandı gerçekten. Evet. Ama arkadaşlar korkmaya başladım gerçekten. O beni hala takip ediyor orada. Hala geliyor, hala geliyor, saklamam geliyor. Hey, neredesin küçük çocuk? Burada mısın? Önün arkamda saklamayın ebe. Kimse yok mu gerçekten? O zaman maalesef ama maalesef seni öldürmek zorundayım. Bu dünyadakilerin hepsini öldüreceğim. Ajanlar yok artık maalesef. Artık ajanlarsızsın. Ajanın olmadan ne yapmayacaksın bakalım. Artık ajanın yok. Hepinizin ajanı yok. Artık ajanlar öldü. Bitti ajanlar. Buradayım şu an, buradayım. Bana bakıyor. Hayır hayır, beni görmez inşallah. Aa, çocuk ne kadar da salaksın. Senin bacaklarını gördüm. Çık ortaya, seni gördüm. <laughs> Bana bir şey yapma lütfen, ben sana bir şey yapmadım. Ben sadece bakkal amcalarıma yardım ediyordum. Lütfen bana bir şey yapma. Çocuk ama maalesef ama maalesef seni öldürmek zorundayım. Başka çarem yok. Lazer sıkıyor, lazer. Bunu lazer sıkmaya çalışıyor. Lazer. Ya bu ajanlar nerede ya? Ben kaç kere haberlerde ajanları gördüm. Ajanlar hep bilinmedik şekilde geliyordu ama bu sefer burada ajanlar yok. Ajanlar nerede? Yapmayacağım ya. Dur bir dakika. <clears throat> Alo. Hayır hayır, neyse. Bir dakika, telsiz var bende. Ben küçük telsiz var. Durun bir dakika. Hadi hadi konuş konuş.
Hadi ya, açmıyorlar ya. Ajanlar nereye gitti? Onlar kaybolmadı, bilmiyorum. Öldüler mi yoksa? Çocuk. Benden kaçamazsın. Korkmaya başladım. Bana bakıyor. Hadi gel kavga edelim, hadi gel. Gel kavga edelim. Gel. Kim kimi indirirse. Çocuk, ben kavga etmem, ben sadece gözümden lazer sıkarım. Hayır. Evet, lazeri var, doğru. Ona dövüşemem. Ben neden böyle bir şeye kalkışıyorum ya? Onlar ancak ajanlar bilir. Ajanlar ne yapacağını bilir. Ay. Ne yapacağım ben? Ay. Korkmaya başladım. Ay. Hala peşimden gelmeye başlıyor. Ne yapacağım ben? Ay. Ne yapacağım ben ya? Hey. Kimse de bakmıyor ya. Ay, ne yapacağım ben? Yoruldum cidden. Yoruldum. Ay. Yoruldum. Çocuk. Bak çocuk. <clears throat> Bak çocuk, benden kaçamazsın. Buraya gel ki seni öldüreyim. Tamam mı? Seni öldürmek istiyorum. Ama sen hala mı buradasın? Gitsene başımdan kışmış. Git başımdan. Ben sana ne yapmadım ki? Ben sadece hani dedemle bakkalda böyle kolileri düzüyorduk. Sen geldin bir an benim peşimden gelmeye başladın. Bir dakika, yoksa sen benim dedemi mi öldürdün lan? Bak seni gebertirim ha. Ay çocuk ha. Maalesef ama maalesef dedemi ben öldürdüm. Ama seni de öldüreceğim. Onun yanına yollayacağım seni. Hayır, lütfen ajanlar gelsin ya. Sıkıldım artık, ajanlar gelsin. Tamam. Ben ne yapmayacağım şimdi? Onu düşünmem lazım. Elbet bir şeyler var burada. Bir şeyler vurmam lazım buna. Vuracağım. Şey, buraya baksana şeytan. Çocuk, seni öldüreceğim birazdan. O ne lan? Ay gözüm. Gözüme ne yaptın sen? Gözüm acıyor. Gözümü açamıyorum. Gözümü açamıyorum. Bak benimle uğraşma. Evet, dedemi sen öldürdün. İnşallah yüzü açılmaz. Bana lazer sıkmaya çalışıyor çünkü. Ya bu ajanlar nerede ya? Gerçekten. Bu ajanları nereden bulacağım ben?
Aha, geliyor geliyor, buraya geliyor. Çocuk. Öldüreceğim seni. Lan. Senin bir dakika. Bir dakika, senin gözün nasıl açıldı? Çocuk. Şeytanların gözü acımaz. Biliyorsun değil mi? Ama sana bunu ödeteceğim. Yine lazer sıkıyor. Lazer. Yine lazer. Lazer sıkıyor, yapacağım. Hayır. Hayır, işim burada bitemez. Hayır. Hayır. Lütfen. Lütfen git buradan. Sana bir şey yapmadım bak. Bana bir şey yapma. Onu bana vurmadan önce düşeceksin. Şimdi öleceksin. Hayır. Hı? Bir dakika. Siz o iki ajansınız. Evet çocuk, biziz. Yani bir aksilikten dolayı gelemedik. Evet biziz. Evet biziz aslında. Burada ne sorun var şimdi bize söyle. Gene bir şeytan değil mi? Evet biziz. Ben onun yüzüne vurmaya çalışmıştım ama yüzü acımıyor. Çocuk, sen bu işlere karışma. Biz bu işleri biliyoruz. Ajanım. Serdar ajan. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Sizi gördüm. Sizin hayranınızım gerçekten. Sizi kaç gündür görmemiştim. Lütfen imzanızı verin. Çocuk şimdi olmaz. Daha sonra konuşuruz. İlk önce şu şeytanı öldürmemiz lazım. Hadi başlayalım. Bana lazer sıkma. Lazer. Serdar Ajan. Şimdi lazer. Şimdi. Oh. Ben bittim. Tam ölmedi, ona gene lazer sıkacağım. Çocuk, sen iyi misin? Evet tamam. Bu nasıl bir dövüştü? Çocuk, sen bu işleri bilmezsen, sen bir gün ajan olmazsan bilirsin bunu. Ay. Ajanım, gerçekten zorlandım. Ay. Ya ben kaç saattir sizi arıyorum. Siz neredesiniz? Çocuk, bir aksilikten dolayı gelemedik aslında. Aslında biz başkalarıyla uğraşıyorduk ama seni bulamadık ama bir haber aldık, hemen senin yanına geldik. Ama dediğim gibi çocuk. Evet. Bir de şu gözlüğü al ve şu gözlükle bizi ararsın. Evet. Pis şeytan. Çocukları öldürmeye çalışıyorsun ha? Al sana. Al. Ajanım tamam, bir şey yapmayın, öldü zaten, ona biraz lazer sıktım.
Tamam. Şimdi çocuk, bizim gitmemiz gerek. Başka işlerimiz de var. Görüşürüz, bay bay. Görüşürüz. Seni seviyorum çocuk. Ama imzanı... Ya gittiler ya. Neyse. Arkadaşlar, bugün bu kadardı gördüğünüz gibi. Bölüm bu kadardı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bölüm bu kadardı yani. Ama gerçekten ajanları gördüğüm için o kadar memnunum ki yani onları gördüğümde bir an heyecanlandım. Evet. O nasıl dövüştü? Ben öyle bir dövüş yapamam. Ben sadece onu çomakla vururum. Hı. Ama ben de biraz karate öğrenebilirim. Neyse. Yusuf abi, sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay. Evet. Şu an birinci bölümü izlediniz ve dediğim gibi birinci bölüm biraz aksiyonlu geçecek. Yani bu üçüncü sezon daha aksiyonlu ve daha heyecanlı geçecek. Tabi siz de emeğimin karşılığını verirseniz tabii ki. O zaman ikinci bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.